Kedilerimizi seviyoruz ama kedinizin sevginize aynı şekilde tepki vermediğini hiç hissettiniz mi? Yalnız değilsin ve bu paranoyak olduğun anlamına gelmiyor. Kediler karmaşık hayvanlardır ve davranışları çoğu zaman gizemlidir. Bu nedenle bu videoda size ne yazık ki kedinizin sizi istediğiniz kadar sevmeyebileceğini gösteren 7 işaret göstereceğiz. Amaç sizi üzmek değil, neler olabileceğini anlamanıza yardımcı olmak. Böylece nasıl davranacağınızı bilmenizi ve onun sizi farklı bir şekilde görmesini sağlamaktır. 1. Kediniz gözlerinizin içine bakmayacak. Kedilerin dünyasında hissettiklerinin çoğu gözlerinden aktarılır. Bir kedinin gözlerinizin içine bakması ve o bakışı tutması bir güven ve sevgi gösterisidir. Peki ya kediniz gözlerinizin içine bakmaktan kaçınırsa veya siz bağlanmaya çalıştığınızda uzaklaşırsa? Bu kendisini rahatsız veya şüpheli hissettiğini gösterebilir. Kedilerin sevgi göstermesinin yavaş göz kırpma adı verilen özel bir yolu vardır. Bu, kedi size baktığında ve sanki rahatlatıcı bir anın tadını çıkarıyormuş gibi yavaşça gözlerini kapattığında meydana gelir. Araştırmalar bu hareketin onun seni öpme ya da kucaklama şekli olduğunu söylüyor. Yani eğer kediniz gözlerinizin içine bakmaktan kaçınıyorsa veya yavaş göz kırpmanıza tepki vermiyorsa, bu onun sizinle aynı sevgiyi hissetmediğinin bir işareti olabilir. 2. Kuyruğun sallanması. Kedilerle vakit geçirdiyseniz, muhtemelen kuyrukları aracılığıyla çok fazla iletişim kurduklarını fark etmişsinizdir. Yükseltilmiş bir kuyruk tipik olarak mutlu bir kediyi gösterirken, kıvrılmış bir kuyruk korkuyu gösterebilir. Ancak mesele sadece kuyruğun konumu değil, hareket de önemlidir. İşte kuyruk sallamanın devreye girdiği yer burasıdır. Mutlu bir köpeğin kuyruğunu sallamasının aksine bir kedinin kuyruğunu sallaması genellikle iyiye işaret değildir. Sabırsızca ayağınıza vurmanın kedi versiyonu gibi. Kedinizin kuyruğu yanınızdayken hızlı hareket etmeye başlarsa, bu onun sinirlendiğinin bir işareti olabilir. Vahşi doğada kediler diğer hayvanlarla iletişim kurmak için kuyruklarını kullanırlar. Örneğin, bir kedi olası yırtıcı hayvanlar veya rakipler karşısında tedirginlik veya heyecan göstermek için kuyruğunu sallayabilir, bu da onlara mesafelerini korumaları veya olası bir saldırgan tutuma hazırlanmaları konusunda bir uyarı görevi görebilir. Evde kediler kendilerini ifade etmek için hala kuyruklarını kullanıyorlar ve uyanıkken ve çevreyle etkileşimde bulunurken kuyruğu sallanıyorsa bu genellikle onun tetikte olduğu anlamına gelir. Kedi üzgün veya korkmuş olabilir. Bir kedi avlanırken veya oyun oynarken bu avlanmayı simüle etmenin bir yoludur. Sallanan kuyruk yoğun konsantrasyon ve heyecanı yansıtır. İşte kısa bir ipucu. Bir dahaki sefere kedinizin kuyruğunun hareket ettiğini gördüğünüzde durun ve durumu gözlemleyin.
Uyurken rahatsız ediliyor olabilir ya da yalnız kalmayı tercih ederken siz onu okşamaya çalışıyor olabilirsiniz. Ancak tüm kuyruk hareketlerinin negatif olmadığını unutmamak önemlidir. Kuyruğu sallamak veya sallamak gibi daha yavaş ve yumuşak hareketler genellikle kedinin rahatladığı ve rahatladığı anlamına gelir mutlu. 3. Aşırı kaşıma kediler, sadece mobilyalarınızı mahvetmek istedikleri için değil, çeşitli nedenlerden dolayı nesneleri tırmalarlar. Ancak bazen yaptıkları şey bu gibi görünse de. Aslında tırmalamak kedilerin bölgelerini işaretlemelerinin bir yoludur. Pençelerinde kaşıdıklarında iz bırakan bezler bulunur. Ayrıca kaşıma tırnaklarınızın dış katmanlarının çıkarılmasına yardımcı olarak tırnaklarınızın keskin ve kullanıma hazır kalmasını sağlar. Peki kediniz çok fazla kaşınmaya başladığında ne olur? Aşırı kaşınma, kedinizin normal kaşıma davranışı yoğunlaştığında ortaya çıkar. Bunu günde birkaç kez yaptığını ve gittiği her yerde bir yıkım izi bıraktığını görebilirsiniz. Daha önce hiç ilgi göstermediği yeni yerleri de kaşımaya başlayabilir. Bu davranış kaygıyı veya stresi ifade etmenin bir yolu olabilir. Zor bir gün geçirdiğinizi düşünün ve adım atmaya başlayın. Benzer şekilde kediler kaygılı olduklarında stresle başa çıkmanın bir yolu olarak normalden daha sık kaşınabilirler. Yeni bir evcil hayvanın veya aile üyesinin gelişi, evin taşınması ve hatta mobilyaların yeniden düzenlenmesi gibi ortamdaki değişiklikler kedinizde strese neden olabilir. Ayrıca kedi, kendi bölgesine yönelik bir tehdit hissine tepki veriyor olabilir. Kedilerin alışkanlık sahibi hayvanlar olduğunu ve rutin veya ortamdaki herhangi bir değişikliğin onları rahatsız edebileceğini unutmayın. Bazı durumlarda aşırı kaşınma sağlık sorunlarının işareti olabilir. Cilt rahatsızlıkları veya alerjiler rahatsızlığa neden olabilir ve kedinizin normalden daha fazla kaşınmasına neden olabilir. Saç dökülmesi, kızarıklık veya şişlik gibi başka belirtiler fark ederseniz, kedinizi veterinere götürmenin vakti gelmiş demektir. Neyse ki bu yıkıcı davranışı kontrol etmenin yolları var. Çözümlerden biri tırmalama direkleri sağlamak ve böylece kendi tırmalama yerinin olmasını sağlamaktır. Kedilerin yapmamaları gereken yerleri tırmalamalarını engellemek için tasarlanmış spreyler de vardır. Kaşımanın kediler için doğal bir davranış olduğunu unutmayın. Bu yüzden onları cezalandırmayın. Bunun yerine kedinizin stresine neyin sebep olduğunu anlamaya çalışın. Şimdi küçük bir ricam var. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olun, beğenip yorum yapın veya hikayenizi kedinizle paylaşın. Bu bize çok yardımcı oluyor. Şimdi videoya devam edelim. 4. Çöp kutusu sorunları. Her kedi sahibi kedigillerin genel olarak çok temiz hayvanlar olduğunu bilir. Çöp kutularını düzenli olarak kullanıyorlar ve kişisel hijyenlerine dikkat ediyorlar.
Peki kedinizin çöp kutusuyla ilgili davranışlarının onun duygusal durumu hakkında birçok şeyi ortaya çıkarabileceğini biliyor muydunuz? Kediniz çöp kutusundan kaçınmaya veya evin etrafındaki yerleri boşaltmaya başladığında bu sadece davranışsal bir sorun olmayabilir. Aslında bu, kendisini stresli veya mutsuz hissettiğinin bir işareti olabilir. Belki ortamda onu rahatsız eden bir değişiklik olmuştur. Belki de kendini iyi hissetmiyordur. Bir kedi tıbbı dergisinde yayınlanan bir araştırma, kedilerde çöp kutusu sorunları ile stres arasında anlamlı bir ilişki buldu. Araştırmacılar, stresli kedilerin sahipleri arasında oldukça yaygın bir şikayet olan çöp kutusunun dışına idrar yapma gibi sorunlar yaşama olasılığının daha yüksek olduğunu buldu. 5. Aşırı yalama. Kedinizin kendisini çok fazla yaladığını, tüylerini döktüğünü veya cildinin tahriş olmasına neden olduğunu fark ederseniz bu bir uyarı işaretidir. Aşırı yalama genellikle kedinizin kaygı veya rahatsızlıkla uğraştığını gösterir. Çevredeki bir değişiklik ya da bazı fiziksel rahatsızlıkları hafifletmeye çalışmaktan dolayı strese girmiş olabilir. Şimdi yardım etmek için ne yapmamız gerektiğinden bahsedelim. Aşırı yalamanın meydana geldiğinden şüpheleniyorsanız ilk adım fiziksel nedenleri aramaktır. Kedinizi pire, alerji veya cilt enfeksiyonları açısından kontrol edin. Herhangi bir fiziksel sorun bulamazsanız, stres veya kaygıyı düşünmenin zamanı gelmiştir. Yakın zamanda çevresinde herhangi bir değişiklik oldu mu? Yeni bir evcil hayvan, evin taşınması ve hatta çöp kutusunun değiştirilmesi bazı kedileri rahatsız edebilir. Herhangi bir stres etkenini tespit ederseniz bunları çözmeye çalışın. Eğer aşırı yalama devam ediyorsa, kedinizi veterinere götürmenin zamanı gelmiş olabilir. 6. Sık sık gizleyin. Kediniz her zamankinden daha fazla saklanıyorsa ve saatlerce ortadan kayboluyorsa, bu bir şeylerin ters gittiğinin işareti olabilir. Kediler kaygılı olduklarında saklanma eğilimindedirler. Bu nedenle saklanmak için çok zaman harcıyorsa, bunun nedeni sizin yanınızda kendini rahat hissetmemesi veya ortamındaki bir şeyin onu huzursuz etmesi olabilir. Ayrıca kediler hastalandıklarında veya acı çektiklerinde de saklanırlar. Güçlü bir hayatta kalma içgüdüsü vardır ve vahşi doğada hastalık veya acı belirtileri göstermeleri onları yırtıcı hayvanlar için kolay bir av haline getirebilir. Bu içgüdüsel davranış evcil kedilerde de mevcuttur. Kendilerini kötü hissettiklerinde bir koruma biçimi olarak acılarını gizlemeyi tercih ederler. Peki kedinizin kendisini iyi hissetmediği için saklandığını nasıl anlarsınız? Önemli olan davranışındaki değişiklikleri gözlemlemektir.
Normalde sosyal olan kediniz saklanarak çok fazla zaman harcıyorsa bu durum endişe kaynağı olabilir. Buna ek olarak iştahsızlık, çöp kutusu alışkanlıklarında değişiklik veya kişisel hijyende bozulma gibi başka hastalık belirtileri de gösteriyorsa, veteriner hekimden randevu almanın zamanı gelmiştir. 7. Sevecen jestlere tepki verilmemesi, kedilerin köpekler gibi olmadığını hepimiz biliyoruz. Sevgiyi göstermenin kendilerine özgü yolları vardır. Ancak kediniz sizi sevme girişimlerinizi sürekli görmezden geliyorsa, bu, kedinizin sevginize istediğiniz gibi karşılık vermediğinin bir işareti olabilir. Bunun birkaç nedeni var. Belki kediniz kendini iyi hissetmiyordur ya da çevrede onu strese sokan bir değişiklik vardır. Ayrıca kucaklaşma havasında olmaması da olabilir. Kediniz sevginize yanıt vermiyorsa ona biraz zaman tanıyın. Kediler bağımsız hayvanlardır ve yalnız vakit geçirmeyi severler. Onu size yaklaşmaya zorlamak yerine hazır olduğunda size gelmesine izin verin. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama eğer kedim stresli veya endişeli ise bu onun benden hoşlanmadığı anlamına mı gelir? Cevap hayır. Kediler bu davranışları gösterdiğinde bunun nedeni kendilerinin iyi olmamasıdır ve bu da bulundukları ortamla ilgilidir. Ve siz de bu ortamın bir parçası olduğunuz için durumu iyileştirip stresi azaltarak kediniz muhtemelen sizi daha olumlu bir açıdan görmeye başlayacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.